Merhaba değerli izleyiciler. Ee, yeni bir haftaya başlıyoruz. Bugün yirmi dokuz Eylül iki bin yirmi beş Pazartesi, haftanın ilk işlem günündeyiz. Artık e, ayın da sonuna geldik. Bu video e, yine e, gün içinde e, sizlere e, ulaşacak. E, ve e, bu videonun başlığı da altın yatırımcısı kazanmaya devam edecek mi şeklinde bir başlıkla size hitap ettim. Ve geçen haftaki işte dış piyasalardaki gelişmeler e, ve fiyat oluşumları, aynı zamanda bu hafta dış piyasalardan neler bekleniyor, e, bunları e, bu videoda size anlatmaya çalıştım. Bunun tabii iç piyasadaki gelişmeleri de, yansımaları da, özellikle Sayın Cumhurbaşkanı'nın Amerika ziyareti sonrasında Trump'la yaptığı görüşmelerden sonra piyasalardan neler gelişti, bunları e, anlattım. Aynı zamanda e, bu hafta itibariyle enflasyon verisi açıklanacak. E, bu e, ne durumda? E, piyasaları nasıl etkileyecek? Altın fiyatları geçen hafta neler oldu? Ne, hangi seviyelerden kapandı? Bu haftaki beklentilerimiz ne? Aynı zamanda iç piyasadaki e, yine altının gram fiyatı e, neler oldu? E, ve e, bu haftanın hangi seviyeleri görebilir? Bunları size özetlemeye çalıştım ve e, özellikle enflasyonla ilgili beklentileri de size aktardım. E, bu haftanın önemli gelişmelerinden biri de tarım dışı istihdam verisi Amerika'dan. Bunları da özetledim. E, umarım size faydalı olacak bilgilerdir. Hepinize bol kazançlı, sağlıklı günler diliyorum. Perşembe günkü videoda tekrar birlikte olmak üzere. Hoşça kalın.